Merhaba sevgili dostlar. Ben Deniz Aziz Sancak, spor yazarı. Yine bir maçın ardından da karşınızdayım. Bugün sizlerle dün akşam oynanan ve sonuçlanan Trabzonspor Beşiktaş müsabakasını değerlendireceğiz. Trabzonspor aslında maça hiç de fena başlamadı. Ön alan baskısıyla başladı. Hatta bir ara Şenol Güneş'in taç kullanan oyunculara dahi baskı yapın yönünde kenardan işaretlerini gördük. Bizi mutlu etti. Ama on üçüncü dakikada Trabzonspor'un eksik kalması bu sezon ligin en iyi lig başlangıcını yapan takımına karşı kadro kalitesi, kadro derinliği ve fizik kalitesi itibariyle taraflı tarafsız tüm futbol severlerin hakkını teslim ettiği Beşiktaş'a seksen beş dakika eksik oynamak tabi Trabzonspor'un sistemini de e, oyun anlayışını da bozdu diyebiliriz. Yani on bir on bir oynanan kısımda çok daha dengeli, çok daha kontrollü, iki tarafın da oynamak istediği bir oyun görüyorduk. Visca'nın atılmasıyla, Visca atıldıktan sonra e, sağ kenara e, Enes Bardi'nin kaydırılmasıyla beraber orta sahadaki e, sayısal üstünlük Beşiktaş'ın eline geçti. E, orta sahadaki o e, üçe üç eşleşme Trabzonspor aleyhine üçe iki bir eşleşmeye dönüştü. Dolayısıyla orta sahanın kontrolü de Beşiktaş'ın eline geçti. Orta sahanın kontrolünü ele alan bir takımın oyunun kontrolünü de elinde tutması doğal olanıdır. Hem fizik kalite olarak Trabzonspor'dan çok daha iyi bir takım, hem oyuncu kalitesi itibariyle Trabzonspor'dan daha iyi diyebileceğimiz bir takıma karşı on bire on ortaya konan bu oyun, tabi Uğurcan'ın da bu noktada yıldızlaştığının altını çizmemiz lazım ama Uğurcan da sonuç itibariyle bu takımın bir ferdi, bu takımın bir oyuncusu. Dolayısıyla on bire on dahi ortaya konulan bir oyun Trabzonspor taraftarını tatmin etmiştir. Ee, yani daha coşkulu, daha öne oynamak isteyen, daha sert, daha dirençli, yani çekmeler, tutmalar, vurmalar e, veya rakibin sportmenlik dışı hareketlerine karşı e, direnç gösterebilen oyuncu grubunu gördük. Burası çok önemliydi bizim için. Yani sürekli böyle pısırık bir takım görmekten gına gelmişti arkadaşlar. Artık Trabzonspor taraftarının e, buna tahammülü kalmamıştı. E, ve bugün gördük ki oyuncular silkelenmiş, özüne dönmüş. Trabzonspor futbol kültürünün gereklerini yerine getirmeye başlamışlar. Tabii bu yol böyle kısa bir yol değil. Yani burada alınması gereken çok mesafe var. E, bugünden yarına bu işleri halledebilmek öyle çok kolay işler değil. Zaten yediğimiz gol de tipik Abdullah Avcı takımı golüydü. E, ikiye bir yapan, e, rakip takım oyuncularını takip etmeyen orta saha oyuncuları, savunma oyuncuları E, boş bıraktıkları oyuncudan golü yediler. Burada hem eşleşme hatası var, hem alan savunmasında yapılmış hatalar var, hem de e, koşuya cevap vermeme, oyuncuyu takip etmeme sorunu var. Bunların üzerine çok çalışılması lazım. E, zaten biz Abdullah Avcı döneminde en çok şikayet ettiğimiz konulardan bir tanesi takımın çok, çok fazla statik oyuncudan çok fazla durarak oynayan oyuncuyla oynadığını söylemiştik. Yani e, oyunun temposunu düşürmek adına, daha fazla pas yapma adına oyuncular sürekli <clears throat> yerlerinde durmaları Trabzonspor taraftarını mutlu etmiyordu. Zaten e, tribünlere gelme işlerinden de bugün gelmelerinden de bunu anlıyoruz. Yani Trabzonspor taraftarı tabelaya değil oyuna bakar. Trabzonspor taraftarı istatistiğe değil sahada yaşanana bakar. İsteğe bakar, arzuya bakar, iştaha bakar, tempoya bakar, hırsa bakar. Yani bizi mutlu eden şeyler bunlar. Bize tabelayı göstermenin, bize istatistik göstermenin, bize e, yemediğin golleri anlatmanın bir anlamı yok. Trabzonspor taraftarı temaşayı sever. Trabzonspor taraftarı <clears throat> hücum futbolunu sever. E, her futbol takımının bazı genetik kodları vardır. İşte Brezilya takımının genetik kodları bellidir. Çok ofansif bir oyun ortaya koyarlar. Alman futbol takımının genetik kodları bellidir. Bir takım oyundan bahsedebiliriz. İşte Yunanistan'ın Avrupa şampiyonu olduğunda genetik kodlarının sıkı savunma tedbirleri olduğunu biliyoruz. İşte Trabzonspor'un da özlerin özünden gelen, kaynağından gelen, geçmişinden gelen bazı genetik kodları vardır. Biz futbolu dik oynarız. Hücum futboludur Trabzonspor'un futbolu. Trabzonspor'a siz sistem takımı, kontrol oyunu gibi böyle e, genetiğiyle uyuşmayan e, zorlama tedbirlerle oynatmaya çalışırsanız bu prangalar ne yazık ki oyuncuların gerçek performansını ortaya çıkarmalarının da önüne geçiyordu. Gördük ki e, bugün o prangalar çözülmüş. Trabzonspor özüne dönmüş. Daha sert, daha dinamik, daha öne doğru, <clears throat> üçüncü bölgeyi, ikinci bölgeyi daha çabuk geçebilen bir oyun sistemi inşa etmeye çalışıyor Şenol Hoca. Bu anlamda kendisini de tebrik etmek istiyorum. E, rakip Beşiktaş tabii çok önemli oyunculardan kurulu. Yani Rafa Silva, Immobile, e, Fernandes ve daha birçoğunu da sayabiliriz. Masuaku da, Masuaku da çok önemli işler yaptı. Dün özellikle Masuaku e, sol kenarda Trabzonspor savunmasını ciddi manada yıprattı.
Ama e, dediğim gibi yani on bire on oynanan bir oyunda özellikle de seksen beş dakika on bire on oynamışsanız oyunu çok fazla konuşamıyorsunuz. Keşke bu kırmızı kart yaşanmasaydı da oyunu konuşsaydık. on bire on bir ne olmuş? Trabzonspor baskı mı yemiş? Baskı mı yapmış? Rakibin fizik kalitesi, Trabzonspor'un fizik kalitesi e, nasıl, devamlılığını görmek isterdik. Veya savunma aksiyonlarını, hücum aksiyonlarını görmek isterdik. E, böylesine saçma sapan bir kırmızı kart, hiçbir pozisyon yokken, hiçbir gol tehdidi yokken, e, kalenden altmış yetmiş metre ötede, e, topla hiç ilgin alakan yokken rakibin e, aşiline basmanın, hele ki Visca gibi hani tabiri caizse yaşı kemale ermiş, tecrübesinin doruğunda bir oyuncunun bunu yapmış olması bana hiç sağlıklı bir hareket olarak gelmedi. Yani oyuncu e, böyle bir oyuncu modeli değil. Yani bunu mesela örnek veriyorum Mendy yapsa anlarım. Sert bir oyuncu, e, bu tip müdahalelerini anlamlandırabilirim. Ya da bunu Cihan Çanak yapsa gençtir, tecrübesizdir, e, tecrübesizliğine yenik düşmüştür derim, anlayabilirim. Ama otuz yedi yaşında daha önce kariyerinde hiç direkt kırmızı kart görmemiş bir oyuncunun maçın on üçüncü dakikasında daha ortada hiçbir şey yok, maç gerilmemiş, e, rakibin gol atma ya da oradan bir skor üretme şansı yok. Kalenizden çok uzak bir pozisyonda topla ilgisiz, alakasız, hani bir timing hatası yok, zamanlama hatası yok, arada top yok. Direkt rakibin ayağına basmasını ben Visca kariyerinde bir oyuncuya yakıştıramadım. En basit tabiriyle Visca kariyerindeki bir oyuncuya bu saçma sapan hareketi yakıştıramadım. Hiç kimsenin böylesine zor bir süreçte takımını yalnız bırakmaya hakkı yok. Bu bir. İkincisi, sadece takımını yalnız bırakmaktan bahsetmiyorum. Yani Visca'nın yokluğunda biz orayı doldurabiliriz. Ama Beşiktaş gibi bir takımla oynuyorsanız, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe gibi takımlarla oynuyorsanız beş defa daha dikkatli olmanız lazım. Çünkü hakemlerin zaten aradığını, arandığını biliyoruz. Dolayısıyla yani o pozisyonda rakibine, bir defa meslektaşına da saygın olması lazım. Rafa Silva ülkemize gelmiş önemli oyunculardan bir tanesi. İyi işler de yapıyor. Beşiktaş taraftarını mutlu ediyor. Yani böyle bir oyuncuya bu şekilde bir faul yapmasını ben yakıştıramadım. Ee, ve bunun bedeli de ağır oldu Trabzonspor açısından. Yaklaşık yetmiş seksen dakika golden sonra Trabzonspor savunma yapmak zorunda kaldı. E, haklı da bir e, neden. Çünkü e, Beşiktaş geniş alan bulduğunda önemli işler yapabilen, yapabilen oyunculardan kurulu. E, ayrıca da bu işin duygusal boyutu da var. Yani önde olmak, skoru korumak içgüdüsüyle de ister istemez oyuncular geri yaslanıyor.
E, Trabzonspor'a e, Trabzonspor'da Bardi'ye yapılan bir müdahale var. Ayağına basma. O pozisyonla alakalı da bir değerlendirme yapalım. Normal şartlar altında e, ayağın üstüne ayağa bası, basmalarda kasti bir basma yoksa, yani e, bilerek bile isteye adamın ayağına basmamışsan, ortada top varsa, yani bir timing hatasından kaynaklı bir basma varsa burada sarı kart doğru karar. Ama pozisyonu incele, incelediğimizde, tekrar baktığımızda, yani V A R kamerası baş, başında biz olmuş olsak, oyuncunun evet toplu oynama isteği olduğu anlaşılıyor ama daha sonra topu kaybettikten sonra, ayağa bastıktan sonra güç aktarımında bulunduğu, ayağıyla tekrardan, yani oyuncunun bileğinin dönüşünden bunu anlayabiliyoruz. Yani basit bir basma değil. Yani uzaklaştırmak için vurursunuz. Ayağınız rakibin ayağının üzerine basar. Parmak uçlarına basar. Canını da yakar. Belki ee, bir faul ve sarı kart çok normal ama bu pozisyona baktığımızda arkadaşlar burada e, öylesine bir güç aktarımı var ki Bardi'nin bileği dönüyor. Allah göstermesin, yani çaprazları, aşili orada kopabilir. Dolayısıyla bu yönden bakması gerekirdi hakemin. Burada bir güç aktarımı var. Bana göre bu net bir kırmızı kart olmalıydı. Bunu hakemin çözme, çözememiş olması da e, doğasına uygun. Çünkü e, orada nasıl bir şiddet uygulandığını hakem çözememiş olabilir. Aynen e, Visca'nın kırmızı kartında olduğu gibi. Yani V A R devreye girmeliydi ve bileğin döndüğünü, nasıl bir sertlikte, nasıl güç aktarımı yapılarak müdahale edildiğinin gösterilmeliydi ve burada kırmızı kart çıkmalıydı. Bunu söylemek lazım. Beşiktaşların penaltı bekledikleri bir iki pozisyon var. Bir tanesi Savic'in e, Immobile'ye sarıldığı pozisyon. Arkadaşlar yapmayın. Yani basketbolda bile bunlara faul vermiyorlar. Ya stoper dediğim böyle bir şeydir zaten. Sarılır, iter, çeker, vurur, döver. Yani stoperlik böyle bir şeydir. Eğer zaten bunları yapmazsanız iyi stoper olamazsınız. İyi stoper dediğiniz öyle sizi rahat bırakmaz. Siz de ee, saatlerce idman yapıyorsunuz. Oyuncu, siz de ona karşılık vereceksiniz. Orada bir aksiyon ortaya çıkacak. Ama İstanbul takımları o kadar iyi buna alışmışlar ki hani her attıklarında penaltı olmasına, bunda da penaltı bekliyorlar. Buna dünyanın hiçbir yerinde penaltı verilmez arkadaşlar. Penaltıyla uzaktan yakından alakası yok. Yine e, Maleiro'nun bir pozisyonu var. E, herhalde Musaku'ydu e, koşuyu yapan.
E, ayağını önüne doğru uzatarak devam ediyor. Ama dikkat edin, orada oyuncu e, çelme takmak maksadıyla ayağını önüne uzatmıyor. Burada anlaşılması gereken bu. Ön alıyor. Yani rakibinin önüne geçiyor. Dönüyor. Rakibinin önüne geçiyor. Rakibi ona çarparak düşüyor. Yani e, burada da penaltıyla uzaktan yakından alakası yok. Kimse kimseye çelme takmıyor. Rakibinin önüne geçiyor. Rakibinin önüne geçebilmen için de vücudunu rakibinin önüne koyman lazım. E, ayağını da herhalde cebine koyacak halin yok. Dolayısıyla burada da penaltı pozisyon yok. Ben hakemin orta sahada ve e, genel itibariyle sahanın hani gollük mesafeleri dışındaki takdir haklarını Beşiktaş'tan yana kullandığını biliyorum, gördüm. Ama bunun dışındaki kararlarının tamamında istikrarlı bir hakem vardı. Yani e, kırmızı kart da zaten görmedi. E, iki kırmızı kart da görmedi. Birini var gösterdi, birini var göstermedi. E, penaltılar zaten penaltı. Öyle penaltı olmaz. Benzer bir pozisyonda zaten e, bizim santraforumuz Simon Banza'ya da yapıldı. Yani bir çektiler, düşürdüler falan. Yani düşmeyeceksin abi. Bu kadar kolay düşersen verme. Ya futbol oynuyoruz, basketbol oynamıyoruz. Orta sahada birçok ikili pozisyon oldu. Yani e, hatta bir ara yine Simon Banza'nın içinde olduğu bir hırgür pozisyon oldu. Pozisyonda Simon Banza'ya faul yapılıyor. Simon Banza faul yapmıyor. Tam aksine ona faul yapılıyor ama hakem faulü öbür tarafa verdi. Yani birçok pozisyonda hakem takdir haklarını Beşiktaş'tan yana kullandı. Ee, ama finalin de hakemle alakalı konuşacaksak e, bana kalırsa e, gördüğü veya görmediği pozisyonlarda adaletli davrandı. İki tarafın da kırmızı kartını görmedi. Birini var gösterdi, birini göstermedi. İki tarafın da beklentilerine karşılık vermedi. Ama e, faullerde, merkezdeki faullerde, Trabzonspor'un e, ön alanda e, santraforlarının sırtına çıkan stoperlere de yeterince eyvallah etti bana göre. E, burada konuşulacaksa hakemin Beşiktaş lehine takdir haklarını kullandığını konuşabiliriz. Trabzonspor lehine ben herhangi bir e, takdir hakkı kullandığını ya da Trabzonspor lehine herhangi bir karar verdiğini görmedim. Bunun dışında e, Trabzonspor bu üçüncü maçında üçüncü beraberliğini aldı. Tabii Trabzonspor adına bu çok kabul edilebilir bir durum değil ama dediğim gibi yeni bir hoca, yeni bir sistem, e, yeni oyuncuların birbirleriyle alışma süreci. Dolayısıyla Trabzonspor'un o ışığı da o pırıltıyı da verdiğini düşünüyorum. Daha iyi olacak gibi duruyor. Bekleyip göreceğiz inşallah Perşembe günü e, ertelenen Kayserispor müsabakasında Trabzonspor'un ne oynadığını daha net göreceğiz. Ee, orada bir handikapımız var. Muhammed Cham gibi, Simon Banza gibi e, Kayserispor müsabakasında, Kayserispor müsabakasının oynanması gereken tarihte Trabzonspor'la mukavelesi olmayan oyuncuların oynayamayacak olması. Dolayısıyla Enis Destan'ın sakatlığı var. Simon Banza'nın oynamama durumu var. Yüksek ihtimal Umut Bozok orada e, Trabzonspor formasını terletecek.
E, bu arada e, uzun yıl zamandır e, Umut Bozok'u da e, sahada görmemiştik. Onun da performansını görüp değerlendireceğiz inşallah. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.